Arkadaşlar merhaba. Bu sefer aracımız Ford Fmax beş yüz iki bin yirmi üç model. Bir karşılaştırma videosu istediniz Mercedes'le, onun için çekiyorum bu videoyu. Yani yaklaşık iki aydır kullanıyorum. Çok memnun kaldığım bir araba. yirmi dört çalışıp yirmi dört istirahat ediyoruz. Biz yirmi dört saatin içinde beni hiç yormamış ve üzmemiştir. Ee, genel anlamda insanlarda bir ön yargı var. İşte nasıl olur, bozulur mu, fiyatı nasıl, fiyatına göre nasıl gibi çok bir dedikodu dönüyor ortalıklarda, elektronik arızası çok diye ve doğru, elektrik arızası veriyor. Fakat düzgün bakımları yapıldığı zaman herhangi bir problemle karşılaşmıyorsunuz. Çünkü e, bir atasözü de vardır bununla ilgili. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur abi. Aynı şekilde kullanıcıya bağlı. Eğer sen düzgün bir şekilde kullanıp bakımlarını aksatmazsan hiç başın ağrımıyor. Benim kullanmış olduğum bu araba e, kendi garantisi bitti. Motor garantisini uzattırdık. Gayet memnunum. Hiçbir problem yaşamıyorum. İçi, kabini çok geniş. Elim zor değiyor yukarıya. Yatak kısmı çok geniş. Ve ayrıca bir sürü bölmesi var. Hepsi de Mercedes'ten kesinlikle büyük. Geniş. Daha önce ben on sekiz kırk sekiz kullanmıştım. on sekiz kırk, on sekiz kırk dört. Bütün serileri hemen hemen kullandım. Bunun verdiği tadı hiçbirinde alamadım. Yani bu ayrı bir araba ya. Çok güçlü. Güçlü olduğu kadar yormuyor. Bakın şöyle bir tane örnek açayım. Hepsi eşya dolu. Şurada gördüğünüz battaniye yastık. Yanlış anlaşılmasın. Çok geniş. Yatak başında şoförün gece kullanması için tuşlar burada. Gayet kullanışlı. El altında. Şurada bir adet buzdolabımız var. Bu da epey geniş. Yani Mercedes'inkinden çok büyük. Bakın. Şöyle göstereyim. Biz ihtiyaç olmuyor. Kullanmıyoruz kışın ama yazın elimiz ayağımız. Gayet de memnunuz. Arabanın özelliklerine gelince araba, yani bir arabada olması gereken bütün özellikler var aslında. Her şey elinin altında, konsol elinin altında. Bence çok güzel tasarlanmış. Şahsen ben beş yüz kilometrelik bir alanda çalışıyor olsam ve bir araba alacak olsam kesinlikle bu arabayı alırım, çalıştırırım, başım ağrımaz. Çok memnunuz biz. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz gün içinde. Araçla ilgili tüm bilgilere direksiyon aracılığıyla, ön ekran yardımıyla ulaşabiliyoruz.
Bizle ilgili ne varsa araç gösteriyor. Yani gayet memnunuz. Alacaksanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Kullanımı, çekişi çok iyi. Yakıtı bir tık fazla olabilir ama belki Mercedes'e göre yine de şehir içi işlerinde kesinlikle tercih edilir. He. Uzun yol çalışan arkadaşlar var mı? Var. Biz onlara da sorduğumuz zaman memnun olan da var, memnun olmayan da var arkadaşlar. Yani şimdi adam tutup dediğim gibi bakımını aksatıyor. Bakmıyor. Dandik dundik işler yaptırıyorlar arabalara. Dolayısıyla problem yaşıyorlar. Yani ama bakımlı araç oldu mu beş yüz altı yüz bin hiç anahtar motora vurmayan arkadaşlarımız da var. Dolayısıyla her şey bakıma bağlı dediğimiz gibi. Yani biz aracımıza baktığımız sürece sorun yaşayacağımızı sanmıyorum. Aracın navigasyon özelliği var kendinden. Birçok uygulamaya buradan ulaşabiliyoruz. Bluetooth bağlantısı, A U X bağlantısı, her şey mevcut. Gayet kullanışlı, gayet rahat ettiğim bir araç. Direksiyon indirme kaldırma aynı on sekiz kırk sekizlerde olduğu gibi düğmeyle yapıyoruz. Aynalar elektrikli. Otomatik her şey. Isıtmalı. Webastosundan çok memnunuz. Yani genel anlamda not verecek olursak yüzde doksan beşi alır yani. yüzde doksan beş alınabilir bir araba. Alacak arkadaşlara buradan şiddetle tavsiye ederim. Bakımını düzgün yapması şartıyla. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi seyirler.